Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün farklı bir ekmek yapacağız. Ee, siyez ekmeği yapacağız. Siyez unundan. Ee, biliyorsunuz siyez bu-, buğdayı Kastamonu yöresinde yetişen, e, on iki bin yıl öncesinde olan bir buğdayımız ve hala genetiğiyle oynanmamış tek unumuz. Evet, hemen malzemelere geçeyim. Yarım kilo beş yüz gram siyez buğday unum var. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı toz şeker, dört yemek kaşığı sıvı yağ, iki su bardağı ılık suyum ve yarım yaş mayam var. Yaş maya kullanmayacağım derseniz bir paket instant maya ile de kullanabilirsiniz. Evet, unumu unu masaya aldık. Evet, ortasını açıyoruz. iki bardak ılık suyumu yaş mayamın olduğu kaba döküyorum ki mayayı biraz eritmek gerekiyor. Bu arada dört yemek kaşığı sıvı yağımı koydum unumun içine. Evet, mayamız eridi. Toz şekerimizi koyduk ve tuzumuzu ilave ettik.
Tabii masada yoğurduğumuz için çok dikkat etmemiz gerekiyor. Suların en ufak taşması demek yerlere dökülmesi demektir. Kenarlardan dikkatli bir şekilde alıyoruz. Evet, artık bütün unumuzu alabiliriz. Normal ekmeklerimizde bir kilo una ortalama iki iki buçuk su bardağı su kullanıyorduk. Tabi bunda yarım kilo una kullandığımız için biraz cıvık bir hamur olacak. Evet, hamurumuz hazır. Biraz şöyle unla bir toparlayalım.
Şimdi bunun üzerini kapatıyoruz. dört saat mayalanmasını bekleyeceğiz. dört saat sonra görüşmek üzere. Evet, dört saat geçti. dört saatin sonunda tabii benim kabım biraz geniş olduğu için çok yukarıya kabarmadı. Ama yine de dört saatin sonunda bayağı bir kabardı. Şöyle bıçak yardımıyla ortadan bir çizik atıyorum. Tabii üstü kabuk da bağladı. Biraz da un serpiyorum. Ve yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında kırk dakika pişireceğim. Ama fırından fırına değişebilir. kırk dakika sonra görüşmek üzere. Ekmeğimiz fırından çıktı. Hemen bir kabın üstüne koydum. Üzerini örteceğim. Biraz dinlendireceğim. Şimdilik bu kadar. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.